Yapılan yorum ayı haklı, ne işiniz var orada diye yorum geliyor.
<laughs> Evet.
Bu konuda ne diyeceksiniz?
Ya evet, ayının adamı çokmuş yani. Ben onu <laughs> duymuştum ama inanmıyordum yaşana kadar. Herkes ayının tarafında. Yok ayının inine girdim, yok ayının yerindesin diye ama ayının yeri orman. Ben ormanda değilim. Otoyolun kıyındayım. Bu kulübe inşaat yapılırken birkaç kere ayı bu kulübeye girdi. Hatta onun yani şeyini de kırıyor, kapısını. İçeride zeytinyağı şey varsa ayçiçek yağı, onları lıkır lıkır içiyor. Diğer sıvıları bir kokluyor, sonra atıyor yani. Bu nasıl bir hayvan? <laughs> Çok yani fırlatıp atıyor her şeyi. Her şeyi darmadağın ediyor yani. Kibarlık yok yani, tam ayı. Ondan sonra bu yani mesela tarlaya giriyor ya. Mesela bir tane mısır alsa falan bir şey demeyeceğim, bir kilo fasulye. Yıkıyor, kırıyor her tarafı. Böyle darmadağın ediyor. Şimdi ben 2 gün İstanbul'a gittim. Ayı gelmiş, ben yokluğumu biliyor, anlıyor tabii. Sizinler şu anda seyrediyordur bir yerden. <laughs> Ondan sonra gelmiş fasulye tarlasını mahvetmiş. Ondan sonra mısırlara bakmış, olmamış diye bırakmış. Biliyor ne zaman olacağını. Sonra camları yoklamış. O üstteki iki camda izleri duruyor. Sonra da bu alttaki camı kırmış. Koklamış herhalde, içeride bir şey koku alamamış herhalde. Sonra tekrar gitmiş. Ondan sonra tabii ayı beni bir sürü masrafa soktu. Bir sürü kameralar, ışıklar getirdim yurt dışından, oradan buradan. Şimdi yolda <laughs> alarmlar var. Hem ayının böyle ışık, flash hem de ses olarak ayıyı şaşırtmaya çalışıyoruz. Bütün burada inat <laughs> iki tane mısır için yani. Bu ayı bunlar dikmedi yani bak.
Ama camı da kırıyor.
İşte ona Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan isteyeceğim onun parasını. Çünkü ayının sahibi herhalde o da, herkes ayının sahibi yani. <laughs> Arkası çok bu ayının. <laughs> Yani bu
Evet, ayılar için bir şey önermiştiniz hocam.
ya şimdi ayılar tabii köylere aşağı tarlalara inmesinin nedeni yukarıda yiyecek bulamaması. Bunlardan bir tanesi de yabani ağaçlar, meyve ağaçlarını son yıllarda çok fazla sayıda kesti herkes. Yani çam ağacını elleyemiyor, ormancıdan, korucudan korkuyor vesaire ama yabani o işte sahipsiz olan meyve ağaçları, yabani meyve ağaçlarını çok kestiler. Ben Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nden rica ediyorum. Dağlara binlerce yabani meyve ağacı diksin.
Orman Genel Müdürlüğü'ydü ama.
Bilemiyorum parasını, fidanın parasını o versin. Onlar da diksin işte, anlaşsınlar aralarında. Birkaç tane de bizim bu tarlaya da dikebilir. Yani ayıların şehre inmemesi için bir şeyler yapmak gerekiyor. Yukarıdan onlar yiyecek bulmaları için aşağı indiklerini biliyoruz. Tabii biraz da beleşçi oldular. O da ayrı bir şey. Yani ayı nereden biliyor mısırı? <laughs> Fasulyeyi yani taze fasulye.
Kokusunu alıyor.
Ama yani dağda ormanda doğal bir şey değil onların yiyeceği, doğal bir şey değil o. Kendi doğal yiyecekleri dışındaki yiyeceklere de dadanmışlar. Tarlalara filan domuzlar, ayılar giriyor. Tabii bunlar yiyecek için giriyor. Kötülük olsun diye yapmıyorlar bunu. O yüzden yukarıda yiyecek bunlara şey yapmak lazım. Bunları tabii kedi köpek gibi besleyemezsiniz. Bunlar yaban hayvanlar bunlar. O yüzden bunların doğal yaşam alanında doğal yedikleri işte armut iyisini yiyorlar biliyorsun.
Biliyorum.
<laughs> Ama mısırın iyisini ben yerim. <laughs> Armut'unkini o. Bu mısırı yedirmemek için böyle bir inatlaştık ayılar. Fotoğrafını çekmek istiyorum. Tanışmak tabii yani ben kötü bir niyetimiz yok tabii.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bayağı bir tesisat kurmuşsunuz buralara, fark ettim.
Kurdum, güzel bir fotoğrafını çekeyim. Büyük bir ayıya benziyor izlerinden.
Ha evet.
Pençesinden, ayak izinden.
Şimdi ailesi de vardır diye düşünüyorum.
Yani olabilir. Bizim de hanım da gelecek yakında. Biz hanım ailece tanışabiliriz kendisiyle. Yani bu dağdan iniyor. Bizim olmadığımız zamanlarda özellikle bu zarar veriyor. Yani yıkıyor, kırıyor, döküyor. Yani böyle kibar bir şey değil. Zaten boşuna ayı dememişler buna.
Evet. Peki hocam burada siz bir sistemde bulunuyor musunuz? Herkes ayının tarafı, benim tarafımı tutan yok gibi.
<laughs> Yani öyle bir durum var. Evet, ben ayının çok adamı olduğunu, hatta mecliste bile derler ayının adamı vardır.
Evet, evet, evet.
Olduğunu biliyordum ama yani bu kadar taraftarı olduğunu bilmiyordum. <laughs> Ama ne yapalım olsun. <laughs> Yani dünyanın hali böyle. Herkes ayıdan yana. Ama demiyor kimse ki ayı mısır ekmiyor, fıs fıs fasulyeleri ayı dikmedi. Demiyor yani ayının iyini, ayının yeri.
Evet.
Ya Allah Allah ya.
Siz burayı seviyorsunuz hocam anladığım kadarıyla.
Burası benim memleketim. Burası da ben sağlık buluyorum yani gelince bir ay kaldım, şu anda dinç kendimi hissediyorum. Şu anda İstanbul'da sıcak nemli havadan terleyip boğuşmak varken ki şu anda burada çok serin ve dincim. Yani genellikle yılın sıcak aylarında kuzeye gitmek gerekir, serin yerlere. Ben de öyle yaptım. Burası yaklaşık 1500 metre. Yüksek irtifa sayılır burası. Futbolcular bile böyle yüksek irtifada gider, kondisyon yüklerler. Burada oksijen az olduğu için vücut daha fazla şey yapıyor, ciğerler genişliyor. Bir kondisyon geliştiriyorsunuz. Mesela ben buradan inince Trabzon'a falan yürüyüşüm falan daha bir farklı oluyor yani. Daha böyle bir kapasitem yükselmiş bir şekilde. Sağlık buluyorum böyle serin. Yani güzel, temiz, sessiz.
Sessiz, güzel.
Yani işte burada yazıyorum, çiziyorum, okuyorum.
Çalışmalarınızı da burada yapıyorsunuz.
Yani burada verimli oluyor. Pek fazla dikkatimi dağıtan bir şey yok. Bir tek ayı var.
<laughs> Güzel.
<laughs> Ayıya da otomatik harekete duyarlı kamera kurdum.
Çok iyi.
Hem gece görüşü var hem gündüz. Harekete duyarlı ayıyı takip edeceğiz ama genellikle şu ana kadar ayıyı göremedim yani. Zaten ben buradayken gelmeyecek ama herhalde ben bir iki gün şeye gideceğim. Halamın yanına falan, buradan bir ayrılayım ayı gelsin diye.
Hmm.
Ona bir numara yapacağım yani.
Otokapana yakalanacak.
<laughs> Yakalanacak bizim kameraya. Twitter'da bir de ayı, meteor ayı diye şeyler var. Hocam geldim yoktun falan gibi. <laughs> Öyle sayfalar da açmışlar hocam. Ayıp ediyorsun, küstün falan gibi. Mısırları yedik yerken koydum oraya ben işte ayı armutun iyisini yerse mısırın iyisini de ben yerim gibi. O da yazmış küstüm. Ben de dedim ki küstüysen postunu ayrı ser. <laughs> Böyle kır kırışamada gidiyoruz. Bir ayıdır gidiyor yani. Bugün başka belediye başkanına gitti, yanına uğradım. Yani ziyarete gittik ve heyetle. Laf döndü dolaştı yine ayıya geldi.
Evet hocam.
<laughs> Bu ayısız olmuyor.
Olmuyor. İyi bir konu. Size ayıyla mutluluklar dilerim.
Yani <laughs> sağ ol.
Ayıdan yana şikayetimiz yok işte. Bir otursa gelsek, tanışsak, anlaşsak.
İnşallah.
Yani bir tane mısır verebilirim de hepsini kırıp dökerse ona kızıyorum.
Anlamı yok.
Ayılık yapıyor yani.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz hocam.